30'u 1 bölü 2'ye böldüğümüzde 1 bölü 2 tersine çevirip 2 bölü 1 oluyor. Çarpıyoruz. 60 artı 10 70.
30'u 1 bölü 2'ye bölersek 15 eder. 10 eklersek 25 eder. 30'un yarısı 15 değil mi? Tamam. 10 daha eklersen 25 eder. 1 bölü 2'ye bölüp. Hocam 1 bölü 2.
1 bölü 2'ye böleceksiniz. Birincisi aynen yazılacak, ikincisi ters çevrilip çarpılacak.
Ha. Birinci aynen yazıp 60, 60 artı 30 70.
25 olur. 32'ye böldüm, 10 ekledim. 15, 25.
Benim bir cevabım yok. Direkt sözelciyim yani, size direkt söyleyeyim bunu. Hiçbir şekilde cevabım yok.
30'un 1 bölü 2'si. Matematiğim gerçekten çok kötü.
30'u 1 bölü 2'ye bölüp 10 eklersek sonuç ne olur? Sonuç ne olur? <laughs> Vallahi 3'ün 1'i olur.
25. 30'u 2'ye böldüm. 10 ekledim.
Sonuç?
Doğru değil mi? 25 değil mi?
Yanlış.
Valla ben öğretmenim ya, nasıl? Gerçi emekliyim ama. O, gerisini evde düşüneyim o zaman. Ben sınıf öğretmeniyim ama emekli ayları çok oldu.
30'un 1 bölü 2'si 15, 10 ekle 25.
30'u 1 bölü 2'ye bölüp 10 eklersek sonuç ne olur? <laughs> Yapamıyorum. 30'u 1 bölü 2'ye bölersek 45. 10 ekleyerek yaptım. Mantığımı kullandım.
32'ye bölersek 15, 10 eklersek 25.
Yanlış efendim.
Sebep? Bölü 2'ye bölüp 30'u 1 bölü 2'ye bölüyoruz.
Evet.
15.
25 olur.
Yanlış cevap.
Nasıl yanlış?
30'u 1 bölü 2'ye bölmeniz gerekiyor.
20 mi olur? Dayı ne bilek ya. Endüstri çıkışlıyız biz, biliyor musun?
Yani ona mı eklemem lazım?
30'u 1 bölü 2'ye böl önce abla.
Ha. Yine kafam karıştı.
30'u 2'ye bölüp 10 eklersek sonuç ne olur? 30'u 1 bölü 2, 15, 15. 15. Nasıl mı? 30'u 31 zaten 2'ye böl 15, 5 ha yok 3'e böl 5, 10 ekle. Vallahi öyle kafadan attım.
Cevabı 25.
Nasıl buldun?
30'u 1'e böldüm. Yok. Aynen 30'u 1'e böldüm, cevabı 15. Cevabı.
30'u bölüp 10 eklersek sonuç ne olur? Yani şimdi şu anda ona yoğunlaşamıyorum.
30'u 1 bölü 2'ye böleceksiniz.
1 bölü 2'ye böldüğümüz zaman 20 yine aynı çıkıyor herhalde. Ne bileyim ya. <laughs> Yani ben matematikte çok böyle şey değilim.
32'ye böldük 15, 15'e 10 eklediğin zaman 25 oluyor.
70. Kesirli olarak düşünürsek 30'u böldüğümüz zaman aşağıya 1 bölü 2 yazdığımız zaman ters çevirip çarpmamız gerekiyor. O yüzden 60 oluyor. Sonra da 10 eklediğimizde 70 oluyor.
30 bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bu soruyu çözer misiniz?
Çözerim.
Yani 25.
Nasıl buldun?
Yani 30 bölü 2 15. 10 eklersek 25.
1 bölü 2'ye bölürsek ters çeviririz. 32, 60, 70 olur.
Bir dakika, 30'u 1. Ha, evet 70 70. 1 bölü 2 yukarı çıkarken 2 diye çıkar.
30'u 1 bölü 2'ye bölüp 10 eklersek. Ay <laughs> şey oldum şu an. Yani ben 70 buldum ama.
Nasıl buldunuz?
30'u 2'ye bölersek 10 eklersek sonuç ne olur? 25. 32'ye bölersek 15, 10 eklersek de 25.
30'u 1 bölü 2'ye böldüm. 15. Üstüne de 10 eklediğim zaman 25 oluyor eminim. Son kararım. Ödülüm ne?
Yani mantık 30'u 1'i 2'ye böl 10 eklersek sonuç ne olur?
Şöyle yapalım.
Nasıl?
30'u 1 bölü 2'ye böleceksin.
Evet.
Matematikte bir işlem var.
Evet.
Birincisi aynen yazılır, ikincisi ters çevrilip çarpılır.
Evet.
Bu şekilde 30'u 1 bölü 2'ye böldüğümüzde kaç çıkıyor?
Evet.
Önce onu bulalım.
Kaç çıkıyor? Benim matematikle hiç aram yok. <laughs> Ben sözelciyim. <laughs> Anlamam ben.
Bizim için bu soruyu çözer misiniz?
Tabii. 30'u 1, 2. Önce 30'u 2'ye böldük mü şimdi? Ay kafam karıştı. 32, 2 ile çarptık mı? 70 mi?
Şimdi benim bildiğim bölünebilmede bu ters dönecek. 2 ile çarptık 60, 10 ekledik 70 oluyor bence.
25, 30'u 2'ye böldüm. 10 ekledim.
Yanlış.
Nasıl yanlış?
Evet. 25.
Nasıl buldunuz?
Ne olacak?
1 bölü 2'ye mi böleceğiz? Yarıya değil yani. İki katı 60 olur, 70 olur.
15, 10 eklersek 25, 25.
30'u 1 bölü 2 60, 70.
25 mi? 30'u 1 bölü 2'ye bölüp 10 eklemek gerekir. Vallahi benim matematikle aram iyi değil ya.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.